1992 yılında faaliyete geçen Özel Çamlık Hastanesi, Bakırköy ile İncirli arasında 5000 metrekarelik yeşil ve ferah alanı içinde alışılageldik hastane ambiyansından farklı dış çehresiyle dikkat çeken 44 yatak kapasiteli bir sağlık kuruluşudur. 1996-1997 döneminde İstanbul Sağlık Müdürlüğü'nce ödüle layık görülen 5 özel hastaneden biridir. Kaliteli ve çağdaş hizmet anlayışından ödün vermeden hizmet vermeyi sürdüren Özel Çamlık Hastanesi, çağın ve bilimin yeniliklerini dikkatle takip etmekte, hasta memnuniyetine ve kaliteye önem vermektedir. Genel cerrahi, kadın doğum, fizik tedavi, dahiliye, ortopedi, üroloji, çocuk, göz ve diş poliklinikleri dahil tüm poliklinikler, laboratuvar, röntgen, tomografi, mamografi, USG, renkli Doppler, fizik tedavi ve rehabilitasyon üniteleri, aynı anda 3 ameliyat yapılabilen ameliyathaneleri, 2 doğumhanesi ve yoğun bakım ünitesiyle tam teşekküllü bir hastane olan Özel Çamlık Hastanesi, her branşta uzman hekimleri, deneyimli yardımcı kadrosuyla her yıl binlerce hastasını sağlıklı bir yaşama kavuşturmaktadır. Son yıllarda sık rastlanan, omurgamızı pek çok farklı yönden yorgun düşüren ve hatta işlevini yitirmesine neden olan sağlık sorunları, Özel Çamlık Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Ünitesi'nde tedavi edilmekte ve hastalar sağlıklı bir hayata yürütülmektedir. Bir fizik tedavi uzmanı, iki fizyoterapist, iki hidroterapist, bir beden eğitimi hocası, 3 masör ve yardımcı personeliyle hastaların hizmetinde olan ünitede tüm romatizmal, ortopedik, nörolojik hastalıklar, çocuklarda ilgili hastalıklar, bel ve boyun fıtıkları, kemik erimesi gibi fizik tedavi gerektiren hastalıklar farklı metotlarla tedavi edilmektedir. Elektrik akımı, ısı traksiyon, lazer, manyetik alan, akupunktur, özel enjeksiyon, masaj, sauna, evde fizik tedavi gibi yöntemlerle tedavi edilen hastalıklar çeşitli egzersiz metotlarıyla desteklenmekte ve hasta sağlığı uzun soluklu gözetilmektedir. Özel Çamlık Hastanesi Mustafa Filiz'e fizik tedavi ve rehabilitasyon konusunda merak ettiklerinizi ve yaşam kalitenizi de belirleyen bel ağrılarını sorduk.
Özel Çamlık Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimizde öncelikli olarak size fizik tedavi ve rehabilitasyonun tanımını yapmak istiyorum. Kas iskelet sistemine bağlı ağrılı durumların ve gelişmiş olan fonksiyonel yetersizliklerin tedavi edilmesidir. Kısaca tanımlamak istersek böyledir. Bu konularda bir takım tedavi yöntemleri kullanıyoruz. Bunlar özellikle elektrik akımları, alçak ve orta frekanslı akımlar, yüzeyel ve derin ısıtıcılar, bir takım manipülatif tedaviler, masaj, vakum, pnömatik kompresyon, gibi bir takım tedavi yöntemleri. Bunun dışında manyetik alan lazer tedavi yöntemleri, egzersizler ve bununla birlikte özel enjeksiyonlar. Genel olarak tedavi sayısı 10 ila 20 seans arasında tutulmaktadır. En az 10 seans, en fazla 20 seans. Biz kliniğimizde Özel Çamlık Hastanesi Tedavi ve Rehabilitasyon Kliniğinde ortalama 15 seans olarak bu tedavileri uygulamaktayız. Ama bazı özel durumlarda bu tedavi süresini artırabiliyoruz. Örneğin rehabilitasyon gerektiren hastalıklarda bu tedavi süresi bazen 30'a, 60'a, hatta 90 güne kadar da artırılabilmektedir. Uygulamış olduğumuz tedavileri kısaca özetleyecek olursak, boyun ve bel fıtıkları, osteoartrit, kireçlenme, romatizmal hastalıklar, yumuşak doku romatizmaları, bunlara örnek verecek olursak fibromiyalji, miyalji ve tendinit, bursit gibi hastalıklar, osteoporoz, kemik erimesi, nörolojik hastalıklar, örneğin inme, kas hastalıkları ve omurilik yaralanmalarını sayabiliriz. Ortopedik hastalıklar, menisküs yaralanmaları veya yırtıkları, kırıklar, çapraz bağ yırtıkları ve protez ameliyatları sonrası tedaviler uygulamaktayız. Spor yaralanmaları, çocuk felci, polio, vasküler yetmezlik ve lenfödem, kas tendon ve periferik sinir yaralanmaları, el yaralanmaları, ampute rehabilitasyonu ve metabolik kemik hastalıkları ve son olarak da skolyoz, omurgadaki eğriliklerde tedaviler uygulamaktayız. Bazı özel durumlarda uygulanması sakıncalıdır. Bunlar hangi durumlardır? Özellikle hamilelerde bu tedavileri pek uygulamıyoruz. Bununla birlikte kalp pili kullanan hastalarımızda kanser, tüberküloz, ateşli ve kanamalı hastalıklarda uygulanması sakıncalı. Epilepsi yani sara hastalığı olanlarda uygulamıyoruz. Ve de çeşitli metal implant uygulanmış olan hastalıklarda yine bu tedavi uygulamıyoruz. Trombofilebit ve derin ven trombozda da bu tedavi uygulamak sakıncalı. Tedavi uygulandıktan sonra ilk günlerde ağrıda bir artış olabiliyor. Bütün hastalarda olmamakla birlikte. O yüzden biz hastalarımızı bu konuda bilgilendiriyoruz. Yaklaşık 7. gün, 1. haftanın sonunda tedavinin etkilerini almaya başlıyoruz. Ve tedavinin 7. günden itibaren tedavinin olumlu etkilerini görmeye başlıyoruz ve tedavi sonuna kadar bu artarak devam ediyor. Hastanemize hasta ilk başvurduğunda öncelikli olarak anamnez alınmakta, hastanın şikayetleri dinlenmekte ve arkasından da tanımızı desteklemek ve kanıtlamak amacıyla bir takım tetkikler istenmektedir. Bunlar röntgen olabilir, laboratuvar tetkikleri olabilir, tomografi ve MR olabilir. Bunların hepsinin beraber değerlendirilmesinden sonra hastaya tanı konmakta ve daha sonra tanımızın doğrultusunda gerektiğinde nöroloji, ortopedi, beyin cerrahisi ve algoloji bölümleriyle Rekonsültasyonlar yapılmakta ve bunun sonucunda hastanın hangi bölümde tedavi olacağına karar verilmekte ve tedavisi uygulanmaktadır.
Yaşam kalitenizi belirleyen duruş biçimlerinizdeki yanlışlıklar ve omurganızdaki farklı nedenlerdeki sorunlar en çok bel ağrılarıyla kendini gösterir.
Bel ağrısı çağımızın hastalığı olarak tanımlayabiliriz. Günlük yaşamda sorun yaratan ve tedavisi akut başladığı takdirde çok kolay olan fakat kronik olduğu takdirde çok zor olan bir hastalık. İnsanların %70'i veya 80'i mutlaka hayatlarının bir döneminde bel ağrısına yakalanıyorlar ve bu hastaların da büyük bir çoğunluğu %60 kadarında bel ağrısı ikinci kez görülebiliyor. Yani çok sık görülen ve çok sık tekrarlayan bir hastalık olarak görebiliyoruz. Risk faktörlerini dörde ayırmak gerekirse kişisel risk faktörleri, örneğin yaş. Yaş özellikle 20 ve 40'lı yaşlarda daha sık görüyoruz. Daha erken yaşlarda ve daha genç yaşlarda bel ağrısına çok fazla rastlamıyoruz. Cins, genellikle kadın ve erkek arasında çok fazla bir fark yok. Fakat kadınlar daha çok hekime başvurdukları için kadınlarda daha sık görüldüğü belirtilmekte. Duruş bozuklukları, örneğin kambur durmak, belin çukurluğunun artması veya düzleşmesi, bunlar da yine bel ağrısına neden olabiliyorlar. Fiziksel uyum bozuklukları, işte düzenli egzersiz yapmamak, günlük yaşamda sedanter yaşamak, çok fazla hareket etmemek, bunlar da bel ağrısını artırabiliyorlar. Bununla birlikte akciğer hastalıkları, özellikle öksürmek sonucunda bele binen yükü artırdıkları için bel ağrısı riskini artırıyorlar. Sigara ve kafein kullanmak hem kan dolaşımını bozmak suretiyle hem de öksürüğe sebep olmak suretiyle bele binen yükü artırarak bel ağrısına yol açabiliyorlar. Bir takım yapısal bozukluklar, bir bacağın diğerinden kısa olması, omurgada eğrilik, kamburluk gibi bazı yapısal bozukluklarda da bel ağrısına daha sık rastlanıyor. Şişmanlık yine bele binen yükü artırmak suretiyle bel ağrısı riskini artırıyor. Mesleki faktörler, ağır kaldırmayı gerektiren veya ağır taşımayı gerektiren mesleklerde yine bel ağrısına sık rastlanıyor. Öne eğilerek dönme hareketini yapmamızı gerektiren mesleklerde yine bel ağrısına sık rastlanıyor. Sürekli sabit oturmayı gerektiren mesleklerde bel ağrısına sık rastlanıyor. Bir de uzun süre uzun yol sürücüleri, otobüs ve kamyon sürücülerinde vibrasyona maruz kalmaktan dolayı bel ağrısı daha sık görülüyor. Son olarak da sportif risk faktörleri, özellikle futbol, tenis, kürek, halter ve güreş sporlarını yapan sporcularda bel ağrısına daha sık rastlanıyor.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir felsefesinden yola çıkarak ilkelerinden ödün vermeden yoluna devam eden Özel Çamlık Hastanesi, yenilenmiş iç ve dış görüntüsüyle pek çok branşta kusursuz hizmete devam etmektedir.